Evet. Özel fal baktırmak isteyen arkadaşlarımız Hülya Fal Evi Instagram hesabından bana ulaşabilirler. İstediğiniz soruları sorabilirsiniz arkadaşlar. Bir ve iki tane kahve fincanımız var. Bir mi iki mi? Hangisini isterseniz, hangisini dilerseniz sevdiğiniz kişi veya sizin adınıza veya ailenizden biri olabilir. Kimin için niyet ediyorsanız onun için çıksın diyelim ve kahve fallarımıza başlayalım arkadaşlar. Biri kim niyet ediyorsa onu dinleyin. Şöyle göstereyim falımızı da. Bakın arkadaşlar. Güzel dilekleriniz var ve çok büyük bir e, caminiz çıkmış arkadaşlar. Çifte minareli bir caminiz çıkmış. İstediğiniz dilekler neyle alakalı derseniz sizin bir şey için e, çok arzu etmişsiniz, olmasını istediğiniz için. O dileğinizin yakında olmasını istiyorsunuz arkadaşlar. Bakın şurada çıkmış. Yani iki tane üstelik bu dileğinizi yaşadığınızda bir çifte mutluluk yaşayacaksınız. Hani hayırlı haberleriniz var. Hayırlı, e, hayırlara vesile olacak haberleriniz var. Bir de şöyle e, devam edeyim size. Bu aralar dine mi, inanca mı e, yükleneceksiniz veya onlara doğru o hevesiniz daha çok artacak. Hani bir şeyler ilim öğrenmek e, veya hani bir şeyler başınıza gelmiş, ondan dolayı bir ders almışsınız. Kendinizi biraz ibadete yönelteceksiniz bu aralar arkadaşlar. İş hayatınızda e, büyük bir başarılın, başarınız var arkadaşlar. Güzel bir başarı yaşayacaksınız. İki kişi arasında, ikili kişi arasında ilişki de olabilir arkadaşlar bu. Ya da ne diyeyim, e, kime bakılıyorsa, kim için niyet ettiyseniz çevrenizde yakın insanlar tarafından yapılan bir dedikodu var. Bu ikili ilişki arasında yapılan dedikodu ama bu dedikodudan sonra bir temize çıkacaksınız siz. Bir temiz haber alacaksınız. Arkanızdan boş yere iftiralar atılmış, arkanızdan boş yere sizi kırmış ve üzmüşler. Bakın şurada tam olarak göstereyim. Ve burada yatan bir hastanız var. Bu hastanız e, uzun zamandır yatıyor sanırım. E, bu hastanızın iyi haberleri, iyi dilekleri gelecek size. E, bu hastanız bayağıdır e, tedavi görüyor. Fakat artık yavaş yavaş kendine gelmeye başlayacak. Bakın şurada görüyorsunuz çifte minaremizi, camimizi. Dediğim gibi ibadete yöneleceksiniz. E, yaptığınız bir iyiliğin karşılığını alacaksınız ve güzel sonuçlar elde edeceksiniz siz. İşle alakalı sanki bir dilek dilemişsiniz siz. İşinizle alakalı. E, bir iş görüyorum burada. Bu girdiğiniz işte Çok güzel ördekleriniz çıkmış. Ördek altın paradır. Ee, güzel paralar alacaksınız. Sanki üzerinde bir engel olmaya çalışan birisi var. Onu üzerinizden atacaksınız ve bu paraları elde edeceksiniz siz. Eşyalarınızı toplamışsınız arkadaşlar. Eşyalarınız bir yerde birikmiş. Gideceğiniz yollar var. Bu yollara yakında çıkacaksınız. Bakın çift başlı ejderhanız çıkmış çünkü çifte mutluluk yaşayacaksınız. Siz bir şeyi çok isterken daha çok, daha iyilerine layık görecekler sizi ve daha iyileriyle karşılaşacaksınız. Küçük küçük kalpleriniz çıkmış burada. Sevdiğinizden beklediğiniz bir haber veya sevdiğinizden alacağınız bir haber var. Bu haber e, sizin yakında elinize ulaşacak. Çok güzel ellerinizi açmış çünkü dualarınız var. Dualarınız kabul olacak. Gönlünüzden ne geçiyorsa e, bunu dilerken çok güzel bir şekilde dileyin. Gönlünüzden geçen her şeyin olması dileğiyle. Yakın zamanda kalbiniz huzur, mutluluk. Ee, bakın üst üste çünkü bakın çam ağacınız var. Aile olarak genişleyeceksiniz. Ailenize yeni bir e, kişi üye katılacak. Arkasından e, bir haberiniz olacak. dört ay veya dört hafta içerisinde size E isminde olan bir insandan güzel bir haber gelecek. İsminde veya soy isminde. Hiç olmadığınız kadar büyük bir mutluluk yaşayacaksınız. Çok güzel aşkta ilerlemeniz e, görünüyor arkadaşlar. Güzel bir ilerlemeniz var. Bu aşkta ilerlemenizi ciddi anlamda yaşayacaksınız siz. Beraber olduğunuz e, kişinin veya eşinizin anne ve babasıyla yakında e, bir tartışma yaşayabilirsiniz. Bir tartışma görünüyor burada. Bu tartışmayı çok yakında yaşayacaksınız. E, şu an evlenme aşamasında olanlar, evlilik planları yapanlar ise e, sevdiğiniz kişi sizi yakın zamanda ailesiyle tanıştıracak arkadaşlar. Hoş bir sohbetiniz var. Bu sohbette ilişkiliğiniz evliliğe doğru gidecek, sanki bir evlilik teklifi veya ilk adımları atacaksınız. Sizin e, ilişkiniz çok güzel. Siz hani e, bir takım bakın yollara çıkmışsınız burada. Çok güzel bir kalbiniz çıkmış şurada. Aileniz tarafından veya sevdiğiniz kişinin ailesi tarafından desteklenen bir ilişki olacak arkadaşlar. Yollarınız, gitmek istediğiniz yerler var. Biraz kapalı. E, ama daha sonraları gideceksiniz buraya. Bir telaş görüyorum üzerinizde arkadaşlar. Çok büyük bir telaşınız olacak sizin. Siz sanki bir yerlere gideceksiniz de e, bir telaş var. Çok şanslı bir döneme gireceksiniz. Ailenizden destek alarak yapacağınız bir iş görüyorum veya bir yolculuk görüyorum. E, bu yolculukta güzel fırsatlar yakalayacaksınız. Maddi anlamda sıkıntı, e, var gibi görünüyor ama bu sıkıntılarınız çok yakın zamanda atlatıyorsunuz. Sanki böyle bir özel gün için biriktirdiğiniz bir para veya e, bir hediye var. Bakın şurada bir bayan çıkmış, uzun saçlı. Saçlarını yukarıdan toplayan bir bayan alımlı alımlı size doğru geliyor. Hani gerçek bir aşkla karşılaşacaksınız. Bir bayan görüyorum burada. Bu bayanla gerçek aşkı hissedeceksiniz arkadaşlar. Parasal anlamda köşenizde bir takım paralar bulunuyor. Bir takım birikintiler yapmışsınız. Ee, bu birikimleriniz kat kat artmış. Artık hani almak istediğiniz bir şey var. Çok hırslısınız bu konuda. Daha da çok çalışıyorsunuz. Daha da başarınız görünüyor. Ee, paranızda artış, maaşınızda artış veya e, paranızda ilerleme var. Bu ilerlemelerden sonra, bu birikimler yaşandıktan sonra bakın şurada e, bir yatırım, bir ev almayı düşünüyorsunuz arkadaşlar. Bu süreçte e, etraftan destek göreceksiniz. Bu destekleriniz sayesinde de parasal anlamda güzel gelişmeleriniz olacak. Elinize para, fazla para geçtiğinde, elinizde fazla para bulunduğunda arkadaşlar, e, bazı kişiler sizden para isteyecek veya yanaşmaya çalışacaklar. Ama bu kişilere kesinlikle inanmayın, aldanmayın. Çünkü aldıklarında paranızı geri vermeyecekler. Bu kişiler resmen sizi fırsat olarak kullanan kişiler. Para harcamalarınıza da dikkat edin. Bakın şurada alışverişleriniz görünüyor. Birçok bir şeyler alacaksınız. Ee, para harcadıkça da çok mutlu hissediyorsunuz kendinizi. Kendinize böyle kıyafet, çanta, aksesuar, ayakkabı, hani güzel bir alışveriş görünüyor. Bu alışverişin sonunda da dediğim gibi sonrasında bir pişmanlık yaşayacaksınız. Çok para harcadım diye. Çünkü çok büyük bir para harcıyorsunuz. Üç tane güzel yolunuz çıkmış burada. Bu üç yolun ikisi birbirine dayalı yollar. Aşk konusunda, e, aile hayatınızda, özel hayatınızda bir takım ara ara sıkıntılar olacak. Ama daha sonra kendinizi çok mutlu hissedeceksiniz arkadaşlar. Mutluluğunuz ikiye katlanacak burada. Bazı şeyleri ittire kaktıra yapıyorsunuz ama e, özlediğiniz bir kişi var. Yolunuzun ağzında. Bu kişiye kavuşacaksınız. Bakın şurada çıkmış, kalbiniz çıkmış hatta. Bu kişiye kavuşacaksınız ve büyük bir kavuşma gerçekleşecek. Ee, sanırım bu kişiyi uzun zamandır görmüyorsunuz ya da hasretsiniz arkadaşlar. Özel günleriniz var. En çok ihtiyaç duyduğunuz kişiler, özellikle aileniz, özellikle sevdiğiniz kişi, eşiniz olabilir. Kesinlikle kesinlikle bu kişi sizi yalnız bırakmıyor. Sizin yanınızda olacak.
Ee, bir takım seyahatler veya bir takım yolculuklar görüyorum. Bu yolculuklar çok uzun yoldan gelecek olan bir misafiriniz var. Sanki yurt dışı gibi. Bir akrabanız da olabilir. Ee, veya bir arkadaşınız da olabilir. Gelmesi e, sizi çok mutlu edecek ve size karşı büyük sürprizleri var. Eli kolu dolu dolu gelecek bu kişiler. Ama şaşıracaksınız yalnız gördüğünüzde. Çünkü size haber vermeyecekler. Maddi ve manevi anlamda size de büyük destekleri görünüyor arkadaşlar. Hayalleriniz çıkmış fakat bazı hayalleriniz yarıda kalmış. Ama ağacınız çok göç, e, güçlü ve köklü, kuvvetli arkadaşlar. Manevi anlamda huzur bulacağınız bir arkadaşla tanışacaksınız. Bazı şeyler karşınızdaki insanlar hep sizden daha fazlasını istediği için bakın şurada yarım bir kalp görüyorum. Kalbiniz kırılmış sizin o kişiye karşı. Çok başarılı olmanız nedeniyle, hayallerinizin çok olması nedeniyle, kariyer anlamda da yükselmenizden dolayı etrafınızda büyük bir kıslan, kıs, kıskançlık, fitne, fesat veya dedikodu görüyorum. Tanıdığım, çok sevdiğim, e, seviyorum dediğiniz yakın bir arkadaşınızın size olan ihaneti veya size olan yanlışıyla karşılaşacaksınız. Şurada görülüyor. Ve sizi sırtınızdan vuracak. Bu kişi yüzünden sağlık konusunda bir e, sıkıntı yaşayacaksınız. Olumlu gelişmeleriniz var ama bu sıkıntınız e, hastanede yatabilirsiniz. Bir hasta yatışı görüyorum. Çok yorulmuş görüyorum. Vücuden çok yorulacaksınız. Hani e, uzun zamandır kendinize e, bir çeki düzen vermemişsiniz. Kendinizle vakit harcamamışsınız. Yormuşsunuz. Bunun acısı çıkacak arkadaşlar. Buna da dikkat edin. Hem kendiniz hem de e, ailenizde bir takım, ailenizde de olabilir. İyileşene kadar e, biraz dinlenmeye, biraz etraftan, insanlardan uzak durmaya çalışın arkadaşlar. Çok emek, çok çaba sarf etmişsiniz. Emeğinizin karşılığını alacaksınız ama bu emeklerinizi alırken de dediğim gibi çok yorgunluk, çok bitkinlik var. Ve çok güzel kalpler var. Yeni kişiler girecek hayatınıza. Ee, çok sevdiğiniz işte dediğim bir arkadaşınız var. Ee, bu arkadaşınızdan ihanete uğrayacaksınız. Ama tekrardan belli bir süre sonra o kişiyi affedeceksiniz. Affedici bir kişi olduğunuz için o kişiyi affedeceksiniz. Merak etmeyin. Evet arkadaşlar. İkinci falı tutan arkadaşlar.
Oo. Bir yanınız böyle karamsar, moraliniz bozuk. Bir yanınız ise aydınlık duruyor. Sanki kendinizi ikiye bölmüşsünüz arkadaşlar siz. Bir ikiye bölünme görünüyorum. Arada bir mesafe var. E, aileniz veya sevdiğiniz kişi veya eşiniz olabilir. Bir tartışma sonucunda e, şu kadarını söyleyeyim. İkiye ayrım, bir kırgınlık, araya giren bir mesafe ve para yüzünden bir tartışma görüyorum. Bir iş kurmuşsunuz sanki. Bir işte birinden bir destek beklemiş. Bu aileniz de olabilir, sevdiğiniz kişi de olabilir ama istediğiniz desteği görememişsiniz siz. Bir iş konusunda terfi alacaksınız. Merak etmeyin. Bu terfi konusunda da e, çevrenizdeki kişiler size hiçbir destek olmamış ama etraftan da sizi böyle izliyorlar. Bir arkadaşınızın veya bir dostunuzun evliliğinde bazı sıkıntılar var. Ona yardımcı olmaya çalışıyorsunuz. Sanki bir ihanet görüyorum burada. E, bu alaylar ve dedikodular duyulacak. Bakın gözler var. Bu kişinin üstelik bir çocuğu var. Siz o kişinin yanında bulunacaksınız. Ama ileriye doğru bu kişide bir ayrılık görüyorum arkadaşlar. Bir de şöyle söyleyeyim size. Zor bir dönemin atlatılması görüyorum. Aşk ve evlilik hayatınızda. Ee, kötü giden bazı ilişkiler veya kötü giden bazı olaylar görüyorum burada. Ee, kötü giden her şey son bulacak. Artık her şey istediğiniz gibi yoluna girecek. Ee, bunun için bir oturup konuşmanız veya bunun için bir araya gelmenizi görüyorum. Bazı konularda uzlaşmaya gideceksiniz. Sorunlarınız var. Sorunlarınızla ilgili oturup konuşacaksınız. Çözüme ulaştıracaksınız. Size karşı kötülük yapan, size karşı kötü söz söyleyen kişiler e, isteklerine ulaşamayacaklar arkadaşlar. Siz çünkü e, o kişilerden artık e, uzak durmaya başlamışsınız. O kişiler sizin o kadar çok canınızı sıkmış ki yolunuzda hep bir size karşı e, ikilemde kalmışsınız. Çünkü hep bir engeller koymuş. Bakın şurada bir hamile bayan var. Bu hamile bayandan bir duanız veya alacaksınız veya bir dua var. Bu kişi size konuşmasıyla veya yaptığı dualarıyla sizi çok güzel bir rahatlama görüyorum. Rahatlatacak arkadaşlar.
Başının sıkıştığında size doğru gelen veya başı sıkıştığında sizden sürekli yardım isteyen bir arkadaşınız var. Ee, bu arkadaşınız hem iş hayatında hem de sosyal hayatında tanıdığınız veya aile hayatında e, görüştüğünüz bir kişi. Bu kişiye yardımcı olacaksınız ve büyük bir çözüm bulacaksınız. Çünkü çok büyük sıkıntıları var. Sanki bir düşmanı var. O düşmanı ona zarar vermek istiyor. Ee, bundan onu kurtaracaksınız arkadaşlar. Size karşı diklenen, size karşı sürekli asi davranan birisi var. Bu evlatlarınız da olabilir. E, aileden biri de olabilir. Sevdiğiniz kişi de olabilir. Bakın şurada çıkmış. Sürekli hani inatlaşıyor, size karşı diretiyor. Aynı zamanda bu kişi sizin arkanızdan da iş çeviriyor arkadaşlar. Bu kişilere karşı hazırlıklı olun. E, bu kişilerin bazı tehditleriyle, e, bazı e, uyarılarıyla karşılaşabilirsiniz. Hani bu kişinin size birçok kez yalanını e, yakalamışsınız. E, ya da yalanlarıyla karşılaşmışsınız ama hiçbir zaman inanmamışsınız. Dostunuzu da düşmanınızı da ayırt edemeyen birisiniz. Çok içten, saf bir niyetiniz var. Saf niyetiniz yüzünden de hani çok duygularınızla oynanmış. Size karşı çok yalan söylenmiş. Karşınıza birisi çıkacak bakın. Bir erkek görüyorum burada. Çok yakın zamanda siz biriyle tanışacaksınız. Bu kişi isminde veya soy isminde H harfi, L harfi veya I harfi var. Bu kişiyle uzun süreli bir birlikteliğiniz olacak. Yani ikiniz de birbirinizi çok seveceksiniz. Yalnız karşınızdaki bu kişinin bir sağlık sorunu görünüyor. Ya bir böbrek sorunu ya bir ciğerinde bir sıkıntı var. Ama hayır işlerini seven, e, gönüllü, çok iyi niyetli bir insan. Evliliğinizde bakın, evli olanlar için söyleyeyim. E, bazı sıkıntılar var ama bu sıkıntılarınız zor bir sıkıntı değil. Kolaylıkla konuşarak atlatabileceğiniz bir sıkıntı. Hani konuşarak sorunlarınızı çözeceksiniz. Sadece aranızda biraz konuşma eksikliği var sizin de. Hani bazı şeyleri konuşarak halledemiyorsunuz. E, aniden sinirlenme, aniden e, parlama görüyorum burada. Bakın arkadaşlar, size gelen e, bir laf, bir söz sizin canınızı sıkacak. Ve sizi sırtınızdan vuran bir kişi var burada. Bu aralar çok uykunuz kaçabilir, uykusuzluk yaşayabilirsiniz.
Ama her şeyden önce dualara sığınmışsınız. Küçük küçük kalpleriniz var. Sürekli dua ediyorsunuz. Bu dualarınız sayesinde de e, bütün her şeyden kurtulacak ve sıyrılacaksınız. Büyük bir kamyon çıkmış veya otobüs çıkmış. Kamyon veya otobüs yolculuğunuz var burada. Uzak şehirlerden e, gelecek olan misafirleriniz var. E, ya da siz bir yerlere gideceksiniz. Hayatınızda hep bir şeyler hani e, dört dörtlük beklerken hep bir engeller çıkmış. Hep bir engeller yaşamışsınız. Ama bundan sonra üzerinize çok büyük bir rahatlama olacak. Hani büyük kavgalarınız, büyük tartışmalarınız var ama bu falda e, her şeyi çözüme ve sonuca ulaştıracağınız bir fal olacak arkadaşlar. Bakın çünkü hane içerisinde toplanmış, konuşulmamış ne varsa her şeyi halledeceksiniz. Sıkıntılarınızın çoğunu hemen hemen attınız. Bakın burada da çıkmış bir H harfi gördüğünüz gibi. E, bu aralar hava koşullarından dolayı bazı planlarınızı erteleyebilirsiniz. Bir köklü değişimler yaşayacaksınız. Bakın yıldırım aşkı görüyorum burada. Aşk konusunda biriyle tanışacaksınız. Bu kişiyle ilk baş bir kavga görüyorum. Kavgadan sonra güzel bir ilişkiniz olacak. İsminde veya soy isminde K harfi, E harfi olacak bu kişinin arkadaşlar. Bakın burada da görülmüş. Bir ikiye ayrım yaşamışsınız veya yaşayacaksınız ama daha sonra kapı ağzında bir birleşme görüyorum. Hiç merak etmeyin. Tekrardan bir araya geleceksiniz. Sizin sadece aranızı karıştıran, sizin e, aranızda sıkıntılar yaşayan bazı kişiler var. Onlara dikkat edin. Bakın şurada çok güzel bir yüzük çıkmış. Bir evlenme teklifi veya bir hediye görüyorum. Size gelecek olan bir hediye var. Bir de geçmişle alakalı yaşadığınız para sıkıntılarınız var. Parayla ilgili çok sıkıntınız var. Sıkıntılarınızı atlatacaksınız. Çünkü bir mal satımı görüyorum burada. Elinizden çıkarmak istediğiniz bir mal var. O malı sattıktan sonra borçlarınızı kapatacaksınız siz. Diz çökmüş biri sizden af diliyor. Yaptığı bir hatadan dolayı bu kişi sizden af dileyecek. Ve e, göbek bölgesi, karın bölgesi veya göğüs bölgesinde ufak ufak ağrılar yaşayabilirsiniz. E, hiç ummadığınız anda mutlu olacağınız ve kalbinizi çok güzel hızlı attıracak bir aşkla tanışacaksınız veya hanenizde evliyseniz aşkınızı yenileyeceksiniz. Kafanızda bazı endişeler, bazı sıkıntılar görünüyor ama hepsini tek tek atıyorsunuz arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Evet arkadaşlar, falım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için hepinize te- çok teşekkür ediyorum. Bana ulaşmak isteyen arkadaşlarımız, fal baktırmak isteyen arkadaşlarımız Hülya Fal Evi Instagram hesabından bana ulaşabilirler.